Küresel eğilimler ve artan rekabet, yiyecek ve içecek üreticilerini sürekli olarak daha yüksek gıda güvenliği, daha iyi çevresel performans ve daha düşük operasyonel maliyetlere ulaşmaya zorluyor. Servis çözümlerimizden biri olan Tetra Pak Tesis Bakımı'yla müşterilerimizle bir yıl veya daha uzun süreli servis anlaşmaları yaparak operasyonlarındaki riskleri paylaşıyoruz. Servis anlaşmalarımız birden çok teklifi veya birden çok hattı içerebilir. Daha fazla sorumluluk alarak daha yüksek ölçüde garanti verebilir, operasyonel verimliliğinizi ve maliyetlerinizi iyileştirmeye katkıda bulunabiliriz. İşbirliğimiz sayesinde ürün kalitesi, çevresel performans ve operasyonel maliyetlerinizi optimize etmenize yardımcı oluruz. Şu ana kadar Orta Doğu ve Afrika bölgesinde en uzunu on iki yıldır kesintisiz devam eden yetmiş beşten fazla servis anlaşması imzaladık. kırk sekiz müşterimiz aktif olarak Tetra Pak servis çözümlerinin avantajlarından faydalanıyor. Bu avantajlar hakkında bilgi edinmek için servis satış ekibimizle iletişime geçin.